Nihayet tatil zamanı gelmiş anlaşılan. Vay canına. Bu otel resimlerdekinden de iyi görünüyor. Odamız hazır olana kadar şurada bekleyelim. Hava da amma sıcak. Su şişelerimizi çıkarayım. Ha? Niye her şey ıslak? Olamaz. Diş macunu patlamış. Şuraya bak. Belki irtifa yüzündendir. Bir dahaki sefere yanına diş macunu tabletleri al. Diş macununu pişirme kağıdına şöyle öbekler halinde sık. Günde iki tane kadar kullanmaya yetecek sayıda olsun. Sonra üstüne biraz un serp. Sonra bunun gibi bir kavanoz al ve kurumuş macunları içine dök. Artık bulaşmazlar. Dişini fırçalayacağın zaman bir tanesini ağzına at. Merak etme, ağızda yumuşar. Bak, sen de denesene. Sanki paketleri tek başına taşımak yeterince zor değilmiş gibi. Bir de hava bozdu. Ay, yetişemiyorum. Oo, yok. Şimdi yetişirim. Bir dakika. Bir şey deneyeceğim. Eller serbest, bir şemsiye mi lazım? Şemsiyeyi ceketine düğmele yeter. Sağlamca tutturunca sırt çantanın sarkın askılarını al ve göğüs hizasında bağla. Şimdi de alışveriş poşetlerini kap da koş hemen. Atıştırmalıklar ve filmler inanılmaz ikililerdir. Biri olmadan öbürü olmaz. Atıştırmalıklar bitti mi? Keşke bitmeyen atıştırmalıklarımız olsaydı. Ne harika olurdu. Tuzlu cipsten sonra vanilyalı dondurma ve tabii kola. Kim takviye için mutfağa gidiyor? Taş, kağıt, makas. Of ya. Çok da acıktım. Umarım hepsini taşıyabilirim.
Şimdi de pasta. Belki farklı şekilde düzenlersem kolayı şuraya koyayım. Cipsi de buraya aldım mı? Of, hadi ama. Of. Kevin. <laughs> Kevin. Çok komik ya. Öf, bir kez daha deneyeyim. Pekala. Şimdiye kadar iyi gitti. Şimdi de pasta. Yeter, pes ediyorum. Bunun başka bir yolu olmalı. Buldum. Plastik bir kapak al. Ortasına bir delik del. İki litrelik kola şişesini unutma. Ters konulmuş kapağı tutmak için onu kullan. Artık içine atıştırmalıklarını boşaltabilirsin. Taşınabilir bir atıştırmalık kasesi yapmış oldun. Cips, kraker ve ne istersen onun için tam oldu. Ne güzel değil mi? Kola mı istiyorsun? İçine iki pipet sok. Yeter. Bu müthiş bir atıştırmalık pasta olacak. Pastayı da unutma. Dahi miyim, neyim? Vay canına, şu yiyeceklere bak. Bunları yapmayı kendin mi düşündün Lili? Evet ama önemli bir şey değil. Her seferinde tek kap kullansan da gün içinde tüm yediklerin bir bulaşık yığını oluşturur. Hey, yemek yemek de lazım sonuçta. Ee, peki tüm bu bulaşıklar ne olacak? Şimdi hepsini ben mi yıkayacağım yani? İlk parti geliyor. Bir tanesi tamam. <gasps> Bir tane daha kaldı. İşte oldu. Şaka herhalde. Ee, bu izle ne? Zımpara kağıdı gibi. Selam Lili. Şu mayonez numarasına bak. Oo, Lili yine temizlik moduna geçmiş. Belki de bunu kendim çıkarabilirim. Mayonez temizlik içinde kullanılır değil mi? İçindekini tezgahtaki lekenin üstüne sık. Sonra bir havlu yardımıyla tüm lekeleri sil. Hey, tamamen yok oldular. Biraz emek çok iş çıkarır. Vay canına, işe yaradı. Ben bir temizlik kurusuyum.
Kızların akşamı bayağı iyi geçiyor. <laughs> Bu da kim? Ne? Alex benden ayrılmak mı istiyor? Ne yaptım ki ben? Ben dünyanın en iyi kız arkadaşıydım. Bak, bana mesaj atmış. Oh, bittiğine inanamıyorum. <laughs> Ben bunu hak etmiyorum. <laughs> Aa, neyse ki dondurmamız var. Ay, kaşıklar. Tamam, geçti. Ağzını şununla doldur sadece. Bir ısırık al. Peki. Ay, bu ne zamandır bozuk da Bella. Hayatımda hiçbir şey mi doğru gitmez? Bunu düzeltebilirim. Erisene dondurma hadi. Aa, sanırım şimdi tamam. Biraz su. Ay, sıcakmış. Ki tam böyle olması gerek. Dondurmayı sıcak suya batır. Bu kadar yeter. Vicky biraz rahatlayacak. Evet. Krema kıvamında bir mutluluk bu. Al bakalım Vicky. İstediğin kadar ye, tamam mı? Hmm, tam yağlı nefis bir şeymiş. Sen de al biraz. Bu dondurma hemencecik kendini daha iyi hissetmeni sağlayacak. Sonra konuşuruz. Meyve suyu da bayağı lezzetli. Ah, selam Vicky. Hiç bu kadar susamamıştım. Şuraya bir meyve suyu doldurur musun? Sanırım son kalanı içmişim. Aa, kusura bakma Vicky, hepsi bitmiş. Ay ama içim yandı. Ne diyeyim şimdi bilmem ki. Elma mı? Sıkı dur Vicky, buldum. Sadece biraz zamana ihtiyacım var. Önce buzluğa birkaç elma koy. Ha? Biraz zaman ver sadece. Orada işlerini yap sen de. Sonra bana teşekkür edecek. Şimdi bekleyelim. Zaman müzikle daha çabuk geçer. Yendim seni elma efendi. Vakit geldi. Orada nasılsınız bakalım elmalar?
Evet, donmuşlar işte. Ve çözüldüklerinde biraz daha yumuşadıklarını görürsün. Yani artık onları sıkabilirsin. Hem de sadece ellerinle. Şu nefis meyve suyuna bak. Taze elma suyu gibisi yoktur, değil mi? Vicky buna bayılacak. Şerefime. Aman tanrım Bella. Nefis görünüyor. Taze meyve suyuna bayılırım. Oo, dünyanın en ferahlatıcı şeyi bu. Bir daha hazır meyve suyu almayalım.
Aw, it was all a dream. But it felt so real.
<laughs> Bu fıstık çok kaçık ya.
I guess I'll get my day started.
Oh, gitsem iyi olacak. Birinin epeyce bulaşık yıkaması gerek. Ama bu sabunsuz biraz zor olacak. Ne? Acaba kalıp sabun işe yarar mı? Denemeye değer ha? Süngeri al ve ortasını şöyle kes. Sonra kalıp sabunu buraya sok. Bak. Tek gereken bunu ıslatmak ve köpüklerin akmasını izlemek. Ve yıkarken sabun eklemene de gerek kalmaz. Böyle bir tüyo varken bulaşık deterjanını kim ne yapsın? Vay canına, bayağı işe yaradı. Azı bitti, çoğu kaldı. Phew.